Eğitim sistemini küçük tedavilerle ayağa kaldırmanız mümkün değil. Çünkü çökmüş bir eğitim sistemimiz var ve her gün çökmeye devam ediyor. Artık milli eğitim yok zaten. Son Milli Eğitim Bakanı demeyeyim, Dini Eğitim Bakanı, yani Türk milli eğitiminin tabutuna son çiviyi çakmak için gelmiş kişi.
Yusuf Tekin.
Ha, evet, ve onun için bakın bunu, bunu yeniden yapılandırmak zorundayız.
İsmini alalım.
Çünkü gençlerimize parya bir Türkiye bırakmak istemiyorsak ve onların da yirmi birinci yüzyılda parya olmasını istemiyorsak bunu yapmak zorundayız. Yani dünya yapay zekayı konuşuyor ve ileri teknolojiyi üretebilecek yeni nesiller yetiştirmeye ve diğer ulusları geçmeye yönelik bir eğitim sistemi varken bizim eğitim sistemimiz ya acaba kaç yaşında Kur'an okumaya başlasa gırtlağı daha Arapçaya uygun mi? Biz Türk'üz ya yani. Biz ne İngilizceyi İngiliz gibi konuşmak zorundayız. İngilizceyi düzgün konuşalım. Ne de Arapçayı dua ederken bir Arap gibi konuşmak zorundayız. Yok böyle bir şey. Ama bütün okulları sen İmam Hatip yapacaksın ve eğitim seviyesini düşüreceksin. Hani İmam Hatip yaparsın, çok yüksek olur. Bak, çok yüksek bir seviyeyi temsil eder. Çok ileri matematik öğretirsin İmam Hatip'te. Karşı, karşı çıkmam o zaman. Ha? Ama bugün bakıyoruz böyle bir şey söz konusu değil. Eğitimin seviyesi ilkokulda düşüyor, ortaokul, lisede düşüyor, üniversitede yerlere seriliyor. Efendim bizim işte yedi milyon üniversite öğrencimiz var. Doğru. Ama üniversitelerimizin kaç tanesi gerçek üniversite?